Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizle Saltanat Metin ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk ben şöyle bir şey söyleyeceğim ben size. Ee, savaşçı çar nasıl yapılır, e, nasıl kasılır, nasıl edilir, bunları anlatacağım ben size. Taktikleri nedir? Ee, üç yüz on V S tipiniz varsa ve savaşçıysanız. Eğer zihinselsen, yani eğer lonca V S'lerde tabii ki her zaman savaşçılar zihinsel olmak zorunda. Zihinselseniz e, lonca V S, toplu V S'lerde e, mesela vurkaç taktiği <laughs> diyorum ben ona. Vurkaç taktiği kullanacaksınız. Yani e, topluluk alanına gelip e, bütün skilllerinizi boşaltıp mesela ruhu, şiddetliği vuracaksınız, döneceksiniz. Yani böyle bir daire etrafında döneceksiniz. Mesela topluluk şurada savaşıyor değil mi? Böyle döneceksiniz, döneceksiniz, gelip buraya vuracaksınız ruhla şiddetli. Tekrar döneceksiniz, kaçacaksınız. Can doldum gelip tekrar ruhla şiddetli vuracaksınız. O zaman işte her zaman e, olduğu gibi hemen yatarlar. Ondan sonra e, itemlere gelecek olursak, eğer V S'lik yani saltanat V S'lik yani saltanat oynuyorsanız tabi her zaman setiniz olacak. Abi bu şu oklu olacak, yani topluluk savaşçılar için bu da oklu olacak. E, diğerleri zaten aynı standart. E, neyse arkadaşlar, devam edelim. E, ondan sonra e, eğer emek server oynuyorsak, oynayacaksanız toplu el, el yapmak istiyorsanız mesela çift el kullanmanız lazım. Çünkü çift el her zaman damage yüksek olduğu için toplu e, topluluğa vurduğunuzda daha fazla kritik değer, daha fazla e, adamı işler. Öyle diyeyim yani. Yani zaten daha fazla adamı işliyor da yani daha fazla vurursunuz. Öyle diyeyim ben size. Neyse e, dediğim gibi ben bu serverda bedenselim çünkü e, bu serverda her zaman skill'ini daha fazla boşaltmak e, daha avantajlı oluyor. Çünkü zihinsel olursanız şimdi adam yerinde durmuyor, kaçıyor. Zihinselde tabi skill'lerin kaçma olasılığı yüzde doksan dokuz, yüzde yüz hatta eğer adam kaçarsa. Hele bir de ninja ile yapıyorsanız e, yani yatma, yatırma olasılığını yüzde sıfıra iniyor zihinselseniz. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra e, yani emek server'a gelecek olursak, emek serverda mesela elimizi e, yaptık diyelim. Mesela elimizi yaptık diyelim değil mi arkadaşlar? Ondan sonra bu ezik ne geziyor lan burada? Eğer şimdi toplu V S'lik server oynayacaksanız e, emek tipi hemen anlatayım ben size. Şimdi elimizi ya zihinsellik yapın yani. Yani eğer zihinsel oynayacaksanız birebir V S'lerde büyük kullanın. Toplu V S'lerde güneş palası kullanın.
Ondan sonra şimdi e, toplu V S'lerde zihinsellik e, pala kullanacağınız için güneş palası efsunlarını söyleyelim. Yani kritik, büyü hızı, güç, canlılık. Unutmayın, yarı, kritik, büyü hızı, güç, canlılık. Bunları kullanacaksınız efsun olarak. Taşlarda da zaten her zamanki savaşçı ninja sura. Bir de ayrıyeten savaşçı ninja şamanlık yapın. Şaman varsa şaman topluluklarına vurursunuz. Yani oradaki loncanın durumuna bağlı. Loncadaki adamlar ne diyorsa ona göre davranmak zorundayız. Neyse arkadaşlar. E, ondan sonra e, eğer birebir V S'lik el yapıyorsanız tabi taşlarda her zaman bildiğiniz gibi savaşçı kritik, büyü hızı zihinseller için, e, çift el için, tek el için de savaşçı kritik, delici de kullanabilirsiniz, büyü hızı da kullanabilirsiniz. Yani her ikisini de kullanabilirsiniz. E, neyse devam edelim. E, ondan sonra iç itemlere gelecek olursa işte kalkan her zamanki gibi biliyorsunuz yarı sersemlik, güç, canlılık, yakın dövüş bloklama. E, kask yarı, büyü, yarı, büyü, rüzgar, yani rüzgar şimşek basıp kullanabilirsiniz. Zehirleme, e, oka karşı kullanabilirsiniz. E, küpe, e, tabi yarı kılıç bıçak çiftler oklu yapacaksınız. Yarı kılıç bıçak çiftler zehirlemeyle yaparsınız. E, birebir V S'lik için küpe fazla e, önemsemiyoruz emek serverlarda. Kolye için kılıç, e, tabi kılıç bıçak çiftler kritik H P kullanacaksınız. E, eğer birebir dizmek istiyorsanız arkadaşlar kılıç büyü hızı geliyorsa büyü hızı, saldırı değeri geliyorsa, şimdi tam bilmiyorum ben, bayağıdır bir emek server oynamıyorum. Ee, ondan sonra kılıç, işte onları kullanacaksınız. Ondan sonra e, ayakkabı için tabi kılıç bıçak çiftler kritik H P her zamanki olduğu gibi birebirlerini de aynı kolye gibi yapabilirsiniz. Zırhımız da aynı birebirler kolye gibi, e, ayakkabı gibi yapabilirsiniz. Toplular için kılıç bıçak çiftler ok ya da büyü hızı H P kullanabilirsiniz. Ee, ondan sonra başka anlatma, anlatmadım. Tabi e, emek serverlarda her zaman olduğu gibi pet sistemleri bazen oluyor. Pet sistemini her zaman kullanın. Kostüm kullanın. Hepsini kullanın. Yani beta zırh ben önemsemiyorum yani şimdi emek server mesela Hero M T iki oynadım ben. Güçlü bedenim G B'm mal şeydi, Grant'tı. P yapmadım çünkü fazla dikkat etmiyor herkes. Bunu da buradan söyleyeyim taktiğini. E, emek serverlarda her zaman G yapmanız yani daha avantajlı olur size. Çünkü e, güçlü bedenin P oldu mu alınan zararı, yani alınan hasarı arttırıyor. Onu da söyleyeyim şimdiden. E, aynı yani güç, yani öfke gibi alınan hasarı arttırıyor. Al, saldırı hızını arttırır, hareket hızını arttırır, alınan, alınan zararı arttırır bak. Alınan zararı arttırıyor arkadaşlar. E, güçlü beden de öyle. G yapsanız yeter yani. Ben bu serverda master kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, durun şimdi ejder gelecek zaten. Bir ejder keseriz.
Neyse arkadaşlar. Ondan sonra e, ne diyecektim ben size? Bu bu aralar tabi Saltanat Metin iki oynamak iyi gibi kötü gibi, yani ne bileyim işte idare ediyoruz. Emek serverlarda dediğim gibi arkadaşlar o efsunları kullansanız daha iyi bir savaşçı için. Ee, bir dahaki videomda Ninja'yı anlatacağım. Ondan sonra Şaman, Sura öyle gideceğim. Lecan'ı ben bilmiyorum. Lecan oynamadığım için. Ama Lecan'ı sizin için öğreneceğim. Lecan'ı da anlatacağım. Ee, ondan sonra arkadaşlar şimdi bütün her şeyi anlattık herhalde ya. Aynen birebir elleri de anlattım. Zırhı her şeyi anlattım. Ee, evet arkadaşlar, savaşçı efsunlarımız böyle. Kullanma taktiklerini anlattım. Lonca taktiklerini. Eğer birebir V S atıyorsanız her zaman savaşçıda zihinselseniz tekel kullanın ve tekelde düz girin, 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 skillinizi vurun. Bak, düz girdin, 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 adam bir de bedenselse seker. Düz girdin, girdin, sektiği anda ruhu ya da şiddetli vurun. Ee, işte öyle taktiklerini söyleyeyim ben size. Başka e, bedenselseniz eğer, zihinselden başka bedenselseniz eğer, karşınızdaki zihinselse zihinsel etrafında daire çizmeye bakın. Daire çizip vurun. Daire çizip vurun ki o skilllerini kaçırdıkça, yani şimdi size derler kaçıyorum maçıyorum derler, hiç aldırmayın arkadaşlar. Çünkü kaçıyorum diye bir şey yok. Neyse arkadaşlar şurada ejderimizi keselim sizle birlikte. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım zaten. Ee, evet arkadaşlar, ben bayağı taktiklerini söyledim. Eğer söylemediğim taktikler, benim de bilmediğim bir şeyler varsa altlara yorum e, yaparsanız çok sevinirim yani ben. Hepinizi <laughs> seviyorum. Ama biraz destek olsa, biraz daha destek olsa şeyimize, kanalımıza, YouTube kanalımıza daha mutlu olacağım. Ee, bir de arkadaşlar buradan Furkan Çınar arkadaşımıza çok çok selam söylüyorum. Ee, oyundaki adı Cinayet. Yani bayağı bir YouTube, YouTube'da takipçimiz. Onun sayesinde buralara geldim ben yine. Yani onun sayesinde dediğim yani onun destekliyorlar bizi. Allah razı olsun hepsinden. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, bütün taktikleri söyledim. Eğer benim de bilmediğim taktikler varsa söyleyin siz arkadaşlar. Ben de onu uygulamaya çalışayım. Elimden geldiği kadar uygularım. Bizim sıkı dostlarımın gecelerinde pembesi geldi. <laughs> Öyle diyeyim arkadaşlar. Bayağı emek gösteren bir server bu ya. Yani tabi T R, T R gibi işte T R ama bu editli ve para çektiğinde, S P çektiğinde her türlü itemlerini diziyorsun arkadaşlar. Gece bloklamam düştü, güzel. yüz seksen altı. Bir yirmi beş su daha geldi. Süper. Yani başka bir şey düştü mü? Bir sığınması düştü. Süper. Aşağı inelim bakalım. Aşağıyı kesmişler. Tamam.
Tamam arkadaşlar, aşağıya kestiklerime göre şurayı şöyle temizleyelim ve bitirelim burayı. Tamamdır herhalde, tamam. Ee, neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine biraz uzun tuttum. Kusura bakmayın. <laughs> Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda e, Ninja'yı anlatacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. Videomuza şey, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve desteklerinizi bizden esirgemeyin.